Uzun yıllardır Arka Sokaklar dizisinde rol alan Furkan Göksel, sosyal medya hesabından sevgilisi Kader Bozkurt'un doğum gününü kutladı. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanan Kader Bozkurt'un pozları ise dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin altı yılında kadrosuna katıldığı Arka Sokaklar dizisinde Hüsnü Çoban'ın oğlu Metin'i canlandıran Furkan Göksel, uzun bir süredir Kader Bozkurt ile aşk yaşıyor. Genç oyuncu, dün sosyal medya hesabından romantik bir paylaşım yaparak doğum gününü kutladı. Sevgilisiyle fotoğraflarını bir video haline getirerek Instagram hesabından paylaşan Furkan Göksel, "Doğum günün kutlu olsun güzel sevgilim. Hep sen ol yanımda," notunu yazdı. Kader Bozkurt ise sevgilisinin paylaşımına, "Seni çok seviyorum, sen benim en büyük şansımsın. İyi ki varsın sevgilim," yorumunu yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.